Ne oluyor oğlum ya, sabah sabah adamı bir uyutmuyorlar ya.
Robot efendi, sizi göreve çağırıyoruz. Hem de gereken saatte orada olmalısınız.
Söylemiştim deyip duruyorum da gerçekten de seni kutup ayıları göndermiş olabilir.
Bu seni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor, gelmek zorundasın.
Bu hiçbir şey değiştirmiyor olacak olsa bile sana söylüyorum, ben gelmeyeceğim.
Gelmemekte ısrar etmeye devam ederseniz size kaba kuvvet uygulamak zorunda kalabilirim.
Sen bir geride dur. Bana bak hurda parçası. Eğer patrona uyarsan sana bir sürpriz yapacağız.
Vallahi lan.
Tabii ki.
Oğlum bundan sonra benim tuzağın kafasına yılan düşsün lan.
Her zaman işe yarar.
Bunların kafa da bir acayip çalışıyor. Işınlanma aktif. Bunlar nerede kalır? Şimdi gelmeleri lazımdı.
Son anda iş düştüm be.
Biraz yavaş koş, sana yetişemiyorum. Bir de bu oda niye boş?
Siz burada yokken odada ne varsa çıkarttık. Sırf daha güvenli bir şekilde ulaşım için.
Onu anladık. Biz şimdi buraya niye geldik onu söyle.
Bir an hiç sormayacaksın sandım, biliyor musun? Bilgisayar, kayıt ekibi 106'yı aç.
Tarihin ilk makine baskını. Yıl 2106. İnsanlar mutlu bir şekilde gelecek hayatını yaşarken bir baskın gerçekleşiverdi. İnsanlık bu baskına savaşmakta kararlı olsa da ne yapacağını bilemiyordu. En küçükleri bir bina metrekare olan bu robotları nasıl yeneceklerini düşünürken, onlardan bazılarını kendi lehlerine kullanıp avantaj elde etmenin yolunu buldular. Ve işte her şey onunla başladı.
Biz neyiz?
Olmanız gereken kişisiniz. Ne yapıp ne edip bu baskının sebebini öğrenmemiz lazım.
Peki nasıl yapacağız komutan?
Dünyada hayatta kalmış son adaya gidin. Sizi orada bekliyorum.
Bir şekilde oraya ulaşmalılar. Hemen gemiye binmelisiniz. Kaynak toplayın ve baskının sebebini öğrenip gelin.
Biliyorum. Eğer ki bir 69 olarlıyorsa uyuma uyuma gel kocamanı.
Ana gemiye biniyor musunuz yoksa kolluk kuvvetlerimi çağırayım? Hepsini tek tek ölüme sürükledin.